Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, İslam hüccet dinidir, yani delil dinidir. İslam ilim dinidir. Maalesef birçok insan İslam adına konuşuyor. Allah adına, Resulü adına konuşuyor ama delil zikretmiyor. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki: "Kul hatu burhanakum in kuntum sadikin." De ki doğru söylüyorsanız delilinizi, burhanınızı getirin. Sen Allah adına veya Resulü adına konuşuyorsan delilini getirmen lazım. Diyeceksin ki işte Allah şu ayetlerinde bunu buyurmuştur. Diyeceksin ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisinde buyurmuştur. Bu hadis işte Buhari'de geçiyor, Müslim'de geçiyor ve işte Tirmizi'nin Sünen'inde geçiyor. Tirmizi bu hadise sahih diyor vesaire diyeceksin. Adam şimdi çıkmış konuşuyor. Değerli Müslümanlar, diyor ki Allah diyor şu namazı kılana bu kadar sevap verir. Allah diyor işte secdede şu duayı okuyanın bütün dualarını kabul eder. Bak Allah adına konuşuyor. Peki hüccetin ne? Delilin ne? Kur'an'dan hangi ayetlere dayanıyorsun? Yok. Resulü adına konuşuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şunu demiştir diyor. Hangi hadis kitabında geçiyor bu? Peygambere nispet ettiğin söz. Yani Buhari'de mi geçiyor? Müslim'de mi geçiyor? Ebu Davud'da mı geçiyor? İmam Tirmizi'nin Sünen'inde mi geçiyor? Başka bir kaynakta mı geçiyor? Geçmesi de yetmez. O kitabın müellifi, yani o hadis kitabını yazan muhaddis, hadis alimi, o hadis için ne diyor? Sıhhati için. Sahih mi diyor, zayıf mı diyor, uydurma mı diyor? Çünkü bazı hadis kitapları var ki içerisinde sahih de var, zayıf da var, uydurma mevzu hadisler de var. Bazı kitaplar var ki sadece mevzu hadisleri toplamak için yazılmış. Maalesef bunu da yapanlar var. Adam mesela diyor ki işte bu diyor Alül Kari'nin naklidir. Tamam da Alül Kari mesela El Mevzuatı var Alül Kari'nin. Uydurma hadisleri topladığı eseri var. İşte İbnül Cevzi'nin El Mevzuatı var. İmam Suyuti'nin El Mevzuatı var. Yani uydurma hadislerin toplandığı kitaplar. Alül Kari onu uydurma diye naklediyor. Yani o hüccet olmaz ki. Allah Azze ve Celle razı olsun bu alimlerden. Halk arasında bazı insanların uydurdukları rivayetleri toplamışlar. İsnadı olmayan hadisler veya isnadında yalancı ravilerin olduğu hadisler. Birçok alim kitap yazmış. Bunun için sadece İmam Suyuti, İbnül Cevzi, Alül Kari değil. Birçok alim yazmış. Günümüzde de yazanlar var. Mesela Enbiya Yıldırım Hoca'nın Sahih hadis bulunmayan konular diye çok güzel bir kitabı var. O kitabı da alıp okumanızı daima kütüphanenizde bulunmasını tavsiye ederim. Yani kardeşlerim, İslam ilim dinidir, hüccet dinidir. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Bu okuyacağım hadis son derece sahih, hatta bazı alimlere göre lafzen mütevatir olan, Buhari ve diğer birçok kaynakta geçen bir hadistir. Resulullah diyor ki: Men kezzebe aleyye müteammiden felyetebevve mek'adehu minen nar. Kim benim adıma bile bile müteammiden bile bile yalan bir söz uydurursa cehennemdeki yerine hazırlansın. Sen Resulullah adına hadis uyduruyorsun. Uydurma bir hadisi peygambere nispet ediyorsun. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam seni cehennemle müjdeliyor. Cehennemdeki yerine hazırlansın diyor. Zaten geçmişte de bazı raviler işte insanlar daha çok Kur'an okusunlar, insanlar daha çok namaz kılsınlar diye hadisler uydurmuşlar. Cerh ve tadil kitaplarında bu ravilerin kimler olduğu var. Bazıları itiraf ediyor. Evet diyor, uydurdum diyor. İnsanlar daha çok Kur'an okusunlar diye. Ya niye uyduruyorsun? Kur'an-ı Kerim'de bu kadar ayeti kerime var. İşte Allah Azze ve Celle Araf suresinin 3. ayetinde diyor ki: İttebi'u mâ unzile ileykum min rabbikum. Siz Rabbinizden indirilene, Kur'an'a uyun. Bu ayeti oku, birçok ayeti oku, insanlar Kur'an okusunlar. Resulullah'ın sahih hadisleri var. Onları oku. Niye hadis uyduruyorsun? Veya namaz hakkında Kur'an'da birçok ayeti kerime var. Peygamberimizin birçok sahih hadisi var. Niye hadis uyduruyorsun? Kardeşlerim, dediğim gibi İslam hüccet dinidir, delil dinidir, ilim dinidir. Kim olursa olsun, ben de olsam, hangi hoca, hangi alim olursa olsun delilin nedir demeniz lazım. Sizin de araştırmanız lazım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.